Kürdistan Özgür Yaşam Partisi PJAK Meclisi, İran-İsrail Savaşı sonrası yaşanan gelişmelere yönelik açıklamalarda bulundu. PJAK, özellikle Kürt ve Azeri halkı arasında yaratılmak istenen çatışma atmosferi konusunda uyarı yaptı. PJAK'ın Azeri ulusu ve özgürlük mücadelecilerine hitaben başlığı taşıyan açıklamasında Azeri halkına omuz omuza verme çağrısı yapıldı. PJAK, savaşın sıcaklığının tüm İran'ı sardığı bu tehlikeli ortamda iki halkı karşı karşıya getirme ve kaos yaratmaya yönelik İran hükümet güçlerinin ve kötü niyetli aktörlerin devreye koyduğu planları boşa çıkarmaya çağırdı. Bu iki kardeş ve ortak kaderi paylaşan halk arasında Türkofobi ve Kürdofobi atmosferi yaratmaya çalışıldığı uyarısı yaptı. Açıklamada Azeri halkına sizler Kürtlerin kardeşlerisiniz. Emin olun ki bizim tarafımızdan size yönelik hiçbir tehdit yoktur ifadeleriyle seslendi. İsrail-İran Savaşı'nın İran halklarının kaderi ve geleceği üzerinde uzun vadeli bir etkiye sahip olacağına dikkat çekildi. Savaşın Kürtler ve Azerilerin coğrafi yakınlığı ve Urmiye gibi bölgelerde ortak yaşam alanları paylaşmaları nedeniyle her iki halk için ciddi sonuçlar doğuracağına işaret edildi. PJAK'ın her zaman iki halk arasındaki tarihsel ortaklıkları, özgürlük mücadelelerini yükseltmek ve demokratik bir sistem inşa etmek için değerli bir fırsata dönüştürmeye çalıştığı kaydedildi. Açıklamada şimdi her zamankinden daha fazla bu hedefe bağlıyız ifadeleri kullanıldı. PJAK özellikle ortak vatan denilen bölgelerde Azerilerle omuz omuza mücadele edebilmek için ortak yapılar kurulması çağrısında bulundu. PJAK, ortak özgür ve demokratik geleceği inşa etmek için kendilerine düşen her türlü sorumluluğu duyarlılık ve dikkatle yerine getireceklerinin altını çizdi ve bu temelde işbirliği çağrısında bulundu. PJAK açıklamasında Türkiye ve Azerbaycan hükümetleri de uyarıldı. Eğer gerçekten Azerilerin çıkarlarını gözetiyorsanız, Kürtleri Azeriler için bir tehdit olarak gösteren her türlü politikadan uzak durun denildi. Açıklamada Kürtleri tehdit olarak göstermeye yönelik her girişimin İran'da yaşayan Azerilerin demokrasi mücadelesini yanlış bir yola saptıracağına işaret edildi. Bunun da yalnızca İran İslam Cumhuriyeti rejimine fayda sağlayacağının altı çizildi.